5 Temmuz 2025 güne Ay-Jüpiter üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay-Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirir. Daha rahat bir tutum da bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirecektir. Daha yaratıcı ve sezgisel olacaksınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizin gelişmesine yardımcı olacak ve geleceğinize olan inancınızı artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilirler. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır. Yeni ilişkiler mümkündür. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir, seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir, etkili ve hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyundaki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınızı güçlü bir şekilde etkileyecek. Neptün Koç burcunda retro hareketine başlıyor. 22 Ekim'de retro hareketi sırasında Balık burcuna geri dönecek ve 10 Aralık'ta yine Balık burcunda retro hareketini bitirmiş olacak. Sabah Ay Merkür'le kare açı yapıyor. Ayın Merkür'le karesi dar görüşlülük veya karamsarlık nedeniyle anlaşmazlık getirebilir. Kendinizi çok inatçı hissedebilir ve başkalarının ne düşündüğünü önemsemezsiniz. Başkalarına vaaz vermek ve nasıl düşünmeleri ya da davranmaları gerektiğini söylemek için de iyi bir zaman değil. Düşünceler ve duygular arasındaki bu savaş büyük ölçüde içselleştirilmelidir. Bu çoğu psikolojik ve astrolojik tavsiyeye de aykırıdır ve tabii ki istisnaları da olacaktır. Bu istisnalar aileniz ve daha geniş duygusal gruplarınızla ilgili dar görüşlü düşüncelerinizi içerebilir. Duygusal önyargılarınız düşüncelerinizi etkiler ve entelektüel muhakemeniz bir kişi ya da konu hakkındaki duygularınızı etkileyebilir.
Bu sinirsel enerjinin en iyi kullanımı sıkı bir zihinsel çalışmadır ve fikirlerinizi mükemmelleştirirken her iki tarafı da eleştirel bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aksi takdirde evi toplamak için mükemmel bir zaman diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.